Süleyman Aleyhisselam çok mütevazı bir peygamberdi. Her sabah kalkınca garip gurebanın miskinin yanına uğrar, miskin miskine yakışır derdi. Süleyman Aleyhisselam bir gün serçeyi azarlıyor. Serçe hiddetlenip Süleyman Aleyhisselam'ı tehdit ediyor. Ey Süleyman, vallahi senin sarayını saltanatını mahvederim. Süleyman Aleyhisselam şaşkınlıkla, senin sıkletin ne ki benim kocaman sarayımı saltanatımı mahvedeceksin diyor. Serçe aynen şöyle cevap veriyor. Kanatlarımı ıslatırım, bunu bir vakıf toprağına sürerim, o toprağı getirir senin sarayına bırakırım. Ve bu vebal sana iki dünyada da yeterlidir der. Efendim kıssadan hissedir. Vakıf malının ne kadar önemli, ehemmiyetli olduğunu kavrayıp maksimum hassasiyetle yaklaşmalıyız. Özellikle devlet görevini ifa edenler, bütün ülkenin hakkı olan devletin kasasını kendi çıkarları için kullananlara bu vebal dünya ve ahirette yeterlidir. Maazallah.